Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber sırt kaslarımızı güçlendireceğimiz hareketler yapacağız. Hazırsak başlayalım. Topuklarımızın üstüne oturduk. Önce biraz omurgamızı ısıtalım. Şimdi yavaşça boynumdan başlayarak bütün omurgamı tek tek aşağıya doğru yatıracağım. Şimdi nefes al. Nefes verirken elleri ön tarafa doğru al. Yavaşça boynundan başlayarak tek tek bütün omurganı ileri doğru uzat. Burada uzamaya çalış. Sanki ellerinden birinin seni çektiğini düşün. İyice omurganı ileri doğru al. Kalçanı topuklarından kaldırma. Bir 10 saniye burada kal. Çok güzel. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, şimdi sol elini sağ elinin altından geçir. Geçir, burada hafif bir rotasyon yap. Hafif bir rotasyon. Omzunu yavaşça yere doğru değdirmeye çalış. Sırtının orta kısmından kendini döndür. Çok güzel. Son 5, son 4, son 3, son 2, son 1. Süper. Yavaşça gel. Şimdi diğer tarafa git. Sağ elimi sol elimin altından geçirdim. Omzumu da yavaşça yere doğru, mata doğru yakınlaştırdım. Kal burada. 5, 4, 3, 2, 1. Süper. Gel şimdi ortaya. Şimdi yavaşça sağ tarafa doğru yürüyelim. Gel, gel, yürü, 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 yürü. Sol tarafından bir yanma hissedeceksin. Yanmayı hissettiğin zaman dur. Sol elini ileri doğru çıkar. Uza. Çok güzel. Koltuk altından başlayarak bel kısmına doğru giden yanmayı hisset. Haydi bakalım. Son 5, 4, 3, 2, 1. Süper. Şimdi sol tarafa doğru gel yavaşça. Dön, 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 dön. Acele etme. Süper. Şimdi sağ kısmından yine koltuk altından başlayarak aşağıya doğru yanmayı hisset. Sağ elini ileriye doğru uzat. Haydi, çok güzel. Son 4. Son 3. Kalçanı kaldırma topuklarından. Son 2. Son 1. Süper. Gel ortaya. Yavaşça geriye doğru kalk. Evet. Şimdi yüzümüz yerde olacak şekilde matımıza yatıyoruz. Şimdi mata doğru yüzüm yerde olacak şekilde yattım. Ellerimi hafif çapraza doğru götürdüm. Ayaklarımı da çapraza doğru açtım. Şimdi nefes alıyorum. Nefes verirken vücudumu çok yavaşça yukarı doğru kaldırıyorum. Ellerimi ayaklarımın temasını yerden kesiyorum. Şimdi karın kaslarımı sıktım. Nefes aldım. Nefes verirken sırtının orta kısmından, sırtından yukarı doğru kalkmaya çalış. Al nefes.
İn yavaşça. Eller, ayaklar yere temas etsin. Tekrar al nefes. Çok yukarı kalkmak için kendini zorlama. Yavaş yavaş tekrar al nefes. Haydi. Son 6. Son 5. Süper. Son 4. Son 3. 2. Son. Çok güzel. Hiç bu açıyı bozma. Burada bir 10 saniye kalalım. Dediğim gibi çok yukarı kalkmak için kendini zorlama. Ayaklarının ve ellerinin temasını yerden kes. Genellikle bu egzersiz sırasında şu hatayı görüyorum. Başınla kalkmaya çalışıyorsun. Başınla kalkma. Yüzün, alnın hep mata doğru, aşağıya doğru baksın. Haydi ikinci set. Biraz tempoyu arttırdım. Şimdi 12 tekrar yapacağım. Aldım nefes. İn yavaşça. 2. Evet. 3. Sık karnını. 4. Güzel. 5. 6. Haydi 7. Haydi 8. Haydi 9. Haydi 10. Son 2. Haydi 11. Son tekrar. Evet. Yavaşça gel aşağıya. Çok güzel. Çok kendini yukarı çıkmak için zorlama. Olabildiğince rahat olmaya çalış. Son tekrarımızı yapalım. Aldım nefes. 2 3 4 5 6 7 haydi 8, sık karnını. 9, süper. 10 11, çok iyi gidiyoruz. 12, süper. Şimdi geriye doğru gel tekrar. Bir sırtımızı, omurgamızı rahatlatalım, belimizi rahatlatalım. Uza ileriye doğru. Stretch yap. Çok güzel. Uza. Harikasın. Haydi son 5, son 4, son 3, son 2, son 1. Çok güzel. Tekrar matımıza yattık. Hiç pozisyonumuzu bozmadık. Şimdi bu açıda ellerimi, başımı aynı hizaya getirdim. Vücudumu kaldırdım. Bu sefer ayaklarım yerde. Ayaklarımın temasını yerden kesmiyorum. Bileklerim yerde. Omuzlarımı, kürek kemiklerimi aşağıya doğru, kalçaya doğru çek. Bu pozisyonda sizden şunu istiyorum. Yavaşça vücudu yukarı doğru kaldır. Al nefes. Çok yukarı çıkmak için kendini zorlama.
Son 8. Sık karnı. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Son tekrar. Süper. Evet. Burada yine az önceki hataları gösterdiğim gibi tekrar gösteriyorum. Hiçbir zaman başım karşıya bakmayacak. Her zaman alnım, yüzüm yere doğru bakacak ve asla omuzlarım boynumu sıkıştırmayacak. Bunu görmek istemiyorum. Tamamen omuzlarınızı, kürek kemiklerinizi kalçaya doğru ittiniz. Başınız da alnınız da yere doğru bakacak şekilde konumlandırdıktan sonra harekete başlıyorsunuz. Eğer belinizde bir ağrı hissederseniz ayaklarınızı kalça genişliğinde açabilirsiniz. Şimdi tekrar nefes aldım. 2, 3, al nefes, 4, aşağıda al, yukarıda ver, 5, al, 6, al, 7, al nefes, 8, al nefes, 9, al nefes, 10. Sırtınla kalkmaya çalış. 11, son tekrar. Hop, 12. Çok güzel. Harikasın. Hiç bozma açını. Süper. Çok iyi gidiyoruz. Sırtını hisset. Belinde bir ağrı hissediyorsan karnını sık. Ayaklarını da kalça genişliğinde ya da kalça genişliğinden bir tık daha fazla açabilirsin. Son setimizi yapıyorum. Haydi bakalım. Nefes aldım. 2, 3, 4, 5, 6, haydi 7, bırakma, 8, dayan, 9, haydi 10, haydi 2 tane kaldı, 1, son tekrar, 2, evet, gel şimdi yavaşça geriye doğru. Yine bir stretch yap, omurganı rahatlat. Kal bir 10 saniye, son 8, 7, 6, uzat, 5, 4, 3, 2, 1, süper. Aşağıya doğru yavaşça yat. Kendini rahatlattın. Şimdi yeni egzersize başlayabiliriz. Şimdi ellerimi ileri doğru uzattım. Bu pozisyonda sizden şunu istiyorum. Vücudunuzu yukarı doğru kaldıracaksınız tekrar. Fakat bu sefer kollarımı yan taraflara doğru, kalçama doğru getireceğim. Şimdi vücudumu kaldırdım. Ayaklarım yerde. Evet, ellerin temasını kes. Vücudunu kaldır. Kollarını yavaşça kalçana doğru getir. Şimdi burada dikkat edeceğiniz, burada avuçlar yere bakıyor. Geriye doğru gelirken avuçlarını kalçaya doğru gelirken yukarı baktır. Süper. Şimdi aldım başımı yere. Aldım nefes. Götür.
2. Kürek kemiklerini birleştir arkada. 3. Güzel. Haydi son 5. 4. 3. 2. Kürek kemiklerini birleştirmeyi unutma. 1. Son tekrar. Süpersin. Gel, gel. Yavaşça yat. Kendini rahatlat. Yine karnını sıkmayı unutma. Belinde ağrı hissedersen ayaklarını kalça genişliğinde açabilirsin. Şimdi sizden tekrar ikinci setimize başlamanızı istiyorum. Nefes aldık. Kollarımı tekrar ileri doğru uzattım. Nefes verirken eller geriye, kalçaya gelmeye yakın avuç içlerim yukarıya doğru dönecek. Aldım nefes. Boynu kaldırma, alnın hep yere baksın. 2, 3, 4. Kürek kemiklerini arkada birleştir. 5. Haydi. 6. Süper. Haydi. 7. Bırakma, dayan. Son. Evet. Burada yukarıya çok kalkmaya çalışma. Burada daha çok hareketi koordineli bir şekilde yapmaya çalış. Dediğim gibi eller geriye doğru gelirken kürek kemiklerini birleştir. Aynı zamanda kürek kemiklerinde hareket kabiliyetini arttır. Son setimizi yapıyoruz. Elleri tekrar uzattım. Nefes aldım. Güzel. Haydi 2. Kürek kemiklerimi birleştirdim arkada. Hemen öne gitmeyi düşünme. Biraz kal. 3. Tekrar. 4. Çok vücudu yukarıya kaldırmana gerek yok. 5. Karın kaslarım sıkılı. Haydi. 6. Süper. Birleştirdim. Haydi. 7. Birleştirdim. Haydi. 8. Sonu yaptık. Yavaşça yat. Ve geriye doğru tekrar bir stretch yap. Omurgayı iyice rahatlat. Uza burada, uza. Sanki biri seni ellerinle ileri doğru çektiğini düşün. İyice omurgayı uzat. Al nefes, ver. Şimdi yavaşça geriye doğru gel. Kuyruk sokumundan tek tek omurgayı yukarı doğru kaldır. Acele etme. Süper. İşte bu. Şimdi sağ elini sol elinin altından geçir. Pardon, göğsünün altından geçireceksin. Sol el yukarıda. Yavaşça yan tarafa doğru yat. Esne. Süper. Şimdi sol elini göğsünün altından geçir. Bu sefer sol tarafa doğru esne. Uza. Sanki bu kolumu biri ileri doğru çektiğini düşün. Uzat. Evet. Şimdi kolları arkada birleştir. Kolları çek geriye doğru. Göğsünü de öne doğru bas. Rahatlasın. Süper.
Yavaşça kolları bırak. Yukarı al. Aşağıya indir. Okey, burada bir kamburlaş. C ol. Belin bir rahatlasın. Rahatlat beli, aç. Aç göğsünü. Çok güzel. Tekrar yavaşça gel. Kamburlaş. C ol. Tekrar aç göğsü. Süper. Tekrar son kez yap. Evet, çok güzel. Evet. Bir egzersiz videomuzun sonuna daha geldik. Merak ettiğiniz soruları bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.